Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, size söylediğim gibi çekiliş yapacaktım. Evet, şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hesaptayım. Önceki sezonun Brawl Pass'ini aldım arkadaşlar. Alabildim, bayağı çalıştım, aldım. Onun yanında arkadaşlar Kral Lou'ya kadar gelebildim. Yani full açtım arkadaşlar. Tara falan çıktı. Tara, Sprout zaten biliyorsunuz. Yani video dışında bir Tara'yı çıkardım yanlış hatırlamıyorsam. Bir de Sprout'u çıkardım galiba. Yoksa Sprout'u videoda mı çıkarmıştım? Yo aynen. Sprout'u videodan sonra çıkardım arkadaşlar. Son gün Tara ile Sprout'u çıkardım arkadaşlar. Hatta Kral Lou'yu da o son gün aldım arkadaşlar. Ondan başka zaten normal arkadaşlar. Bu bildiğiniz gibi arkadaşlar bu hesabı size vereceğim. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. yirmi bir taş var şu anda. Brawl Pass'te altıncı kademede. Şöyle hiçbir kutuyu da şu anda açmadım. Evet arkadaşlar. Şu anda bu hesabı istiyorsanız şu anda yani bu videoya like atmanız, aşağıya katılıyorum yazmanız lazım. Ve arkadaşlar bu hesabı sadece bir gün, yani yarın bu video yüklendikten yüklendiği ana kadar zamanınız var arkadaşlar. Yani tam bir gününüz var. yirmi dört saatiniz var. Eğer yirmi dört saat içerisinde arkadaşlar katılan olmazsa hesap benimdir. Yani o zaman video atmayacağım. Yani öyle arkadaşlar, şu anda çok video atmıyorum. Yani biraz kötüyüm. Nasıl desem. Ödevler falan verildi. Hocaların bayağı verdiği ödevler falan var. Onları yapmaya çalışıyorum. Yani öyle. Şu anda hatta göstereyim. Görevleri de sadece ilk günün görevlerini yaptım. Sonra hiç girmedim diyebilirim arkadaşlar. Hatta bu Bo'nun görevi ilk günden kalıyor. İlk günden gelen görevlerden duruyor arkadaşlar. Yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Zaten dört gün oldu. Bir kere daha görevler geldi. Yani on kez tekrar oyna ve sekiz maç kazan Bo'la olan görevler arkadaşlar ilk günden de, bir de Brawl Pass'in görevlerinden biri ilk gündü. Yani öyle arkadaşlar. Şu anda günlük görevlerden de çok yapmadım. Temin girdim zaten. Biraz oynadım. Şurada elli altın vardı. Onu aldım. Evet. Aşağıya katılıyorum yazmanız lazım arkadaşlar. Bu hesabı istiyorsanız ve bu videoya like atmış olmanız lazım. Yani bu kadar arkadaşlar. Yoksa hesabı alamazsınız. Bunu söyleyeyim arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar Discord'dan bana yazın. Evet. Hesabı isteyenler Discord'dan bana yazsın. O kadar kolay yere böyle güzelim, çok güzel bir hesap vermeyelim bence. Discord'dan ben katıldım. Yani Discord adresimiz aşağıda var arkadaşlar. Discord'dan bana gelin. L K stali stali. Yani Discord'da L K stali stali diye ben varım zaten. Orada arkadaşlar isminizle ya admin'e ya da yöneticilerden birine gelirseniz arkadaşlar söyleyin. Yani isminizle orada kayıtlı olmanız lazım. Şu anda. Yani orada gelirseniz arkadaşlar güzel olur. Eğlenceli. Yani arada bir aktif falan oluyoruz. Öyle birbirimizle Brawl Stars falan oynuyoruz. Arkadaşlar. Sonra Garticchio falan iyi oynuyoruz birlikte. Öyle eğleniyoruz, Among Us falan. Eğleniyoruz arkadaşlar yani. Hatta bugünden sonra ben daha fazla aktif olacağımı size söz veriyorum. Arkadaşlar her gün en az on dakika falan girerim. Yani yazarım bir oyun oynayacağım zaman. Birlikte oynarız. Evet arkadaşlar şu anda bu video bu kadar olacak. Yani bir beş dakika anca olur. Hatta şu görevlerden birazını yapayım arkadaşlar sizin yanınızda. Çift hesaplaşmada oynayayım. Böyle. Görevi bitireyim. Hem tekrar oynaya basarak arkadaşlar tekrar oyna görevini de yapayım. Aa, bu harita eski haritalardan değil miydi? Yine mi gelmiş? Yoksa yeni mi bu? İlk defa mı görüyoruz? Bilmiyorum. Eskiden vardı. Haritaya bakmadan girdim. Bu eskiden vardı galiba harita arkadaşlar. Eski haritalardandı bu. Öyle hatırlıyorum. Hayır, hayır, hayır. Pat. Güzel. Hayır. Biliyor yirmi. Güzel. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hayattayız. Şöyle uçtan bir dolaşacağım arkadaşlar biraz. Tamamdır, sıkıntı yok. Bu taraftalar. Şöyle ortaya bir mayın atayım ben. Şurada onluklar. Tamam. O biri yok bir de.
Evet. Bu kadar basit. Belki sıfır kupa olduğumdandır arkadaşlar bu kadar basit olması. İki maç daha kazanalım hemen. Şöyle Bo'nun görevini bitirelim. beş dakika olmaz dedim ama altı dakika oldu bile arkadaşlar video. Şu anda. Arkada şu anda tır geçti arkadaşlar temin, ondan biraz sıkıntı olmasın. on dakikaya tamamlayacağım arkadaşlar videoyu. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yani abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Tamam. Şöyle Primo'yu kesek. Güzel. Orada bir karakter gördüm de tam göremedim. Kurt adam Leon muydu yoksa Shelly miydi o? Penny'miş. Yukarıda Penny var. Penny. Penny, Penny, yes baba. Niye bu şarkıyı söylüyorum bilmiyorum baba. Alın siz onu. Alın alın. Bum. Keşke ben patlataydım. Hmm. Sen kızarsan ben de kızarım. Bum. Easy. Easy time. Nani. Nani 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 nani. Nani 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 nani. Evet arkadaşlar, Nani'nin müziği bu olmalı bence. Nani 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 nani. Nani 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 nani. Bence güzel. Lan sen kimsen? Lan. Lan sen kimsen? Evet arkadaşlar, şu anda gıcırtı falan geliyor muydu bilmiyorum. Çoğu videoda geliyor. Bir, bir, bir tanesi değdi ya.
Kesin arkadaşlar düşük kupada olduğum için kötü oynuyor rakiplerim. Rakipler. Veya botlar direkt yani. Şöyle karakterimizi değiştirelim. Cidden mi? Evet, şu anda üzülmüş durumdayım arkadaşlar. üç yüz doksan beş nedir ya? Ada işgali. Harita güzele benziyor. Güzel yani. Bir de arkadaşlar hatırlarsanız kutu açılımı bu çıktı arkadaşlar bir de. Kutu açılımında mı çıkmıştı hatırlamıyorum. Kutu açılımında çok şey çıktı çünkü. Arkadaşlar. Orada kucucuk bir şey gördük. Easy. Easy time. İkisi de. iki bin beş yüz vurma challenge. Evet, internet kötü. Her zamanki gibi. Hayır, hayır, X'de, X'de yapma, X'de, X'de, X'de. Bak. Bak anlaşabiliriz X'de. Anlaşabiliriz X'de. Anlaştık. Hadi be gittim ben. Alırsın Daryl. Hadi o dokuzluk sen on ikiliksin. Cidden mi ya? Nasıl yenilebiliyorsun ya? O bot. Ama sen de botsun, doğru. Hayır, bot değiliz. Doğru. Ben boya alışmışım ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. on bir dakika oldu. Çok uzatmayayım. Hatta on iki dakika olacak birazdan. Şimdi ne geldi? Ödül olayı. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Başka bir videoda başka bir şekilde görüşmek üzere.